Ve bu konuda bir takım iftiraların, yalanların ve bu konuda bir takım operasyonların karşısında kalabilirsiniz. Bazen dirayetli olursunuz, bazen de aciz olursunuz. Cenab-ı Allah yakışan iftiradan korusun.
Birleşik Arap
Bakın duamız o mudur? Allah yakışan iftiradan korusun. Şimdi diyorlar ki işte şöyle oldu, böyle oldu, şunlar yapıldı, bunlar yapıldı. Şunlar şöyle edildi, bunlar böyle edildi. Ben söyledim. Şimdi tekrar söylüyorum. Hayatımda en nefret ettiğim mafya tipi örgütlenmelerdir. Ve bunlarla mücadele etmek bizim namusumuzdur. Silmek, süpürmek ve bir daha bu ülkeye bunları musallat etmemek de bizim namusumuzdur. Ya bu operasyonu yapan benim ya. Benim diyorum.
Bu operasyonu yaptığınız için mi mafya ile ilişkilendiriliyor ve bunların hedefindesiniz efendim?
Bakın bu operasyonu bundan 2 yıl, 1,5 yıl duran bir operasyonu harekete geçiren benim. Bursa'daki operasyonun bizatihi yöneticisi benim.
O operasyon, yani o dosyanın içerisinde ne var? Hakkında ne şikayet var Peker'le ilgili?
Ya Yahya Bey'in
Bursa'daki mi?
Evet.
sorusuna ek olarak
Bu ya orada Köfteci Yusuf'a çökmeye çalışıyorlar. Video kayıtları var, bilmem neleri var.
Size geliyorlar, size
Bana milletvekillerimiz de geliyorlar. Ben de operasyonu başlatıyorum. 2-3 ay teknik dinlemeye alınıyor. Sonra savcılık operasyonuna dönüyor. Sonra operasyona dönüyor. Her şey var. Videolar, tehditler hepsinin var.
tam olarak
Şimdi bütün bunların içerisinde İzmir'de de var. İstanbul'da da var. Ha İstanbul'un başlangıcını bilmiyorum. Ama bir şey söyleyeyim. İstanbul'u da aylar sonra operasyona döndüren benim. Bir şey daha ifade edeyim. Başlangıcını bildirilmemesi de hatadır. Bunu da söyleyeyim. Çünkü 17-25'ten sonra <clears throat> işler değişti. 17-25'te bu tip meseleler olunca mülki idare amiri ve onlara bağlı olanların bunları bilmemesinin ne tür sakıncalar ortaya çıkarıldığı görüldü.
yani dosya açılmış, mülki amire bildirilmemiş diyorsunuz.
Ben bilmiyorum. Ama işinin ne olduğunu, nesi olduğunu bundan 3-3,5 ay evvel, 3 ay evvel İstanbul Emniyet Müdürü böyle böyle bir savcıdan talep var. Bu dosya burada duruyor. Ne olacak diye. Ne kadar da duruyor? 1,5 yıldır duruyor. Hemen açın başlatıldı. Hemen.
peki
Hemen hemen açıldı ve başlatıldı. Bu herkes için geçerlidir. Ve burada şunu ifade etmek isterim.
Babamızın oğlu olsa, kim olsa olsun, bu ülkede mafya tipi örgütlenme yapıları üzerinden haksızlık yapana hayat hakkı tanımayız. Bu kadar basit.
Tam bu noktada bir soru sorabilir miyim Sayın Bakan?
Kim ne derse desin. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi tanıyabilir. Buyursun, yolu açık olsun.
Şöyle bir
Buralarda nasıl riskler alındığını, hangi adımlar atıldığını devletimizin kayıtları en güzel şekilde tutacaktır. Bu kadar.